Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder. İyi seyirler dileriz. üç terörist daha sarı çuvala girdi. Değerli izleyenler, Fırat Kalkanı bölgesine saldırı hazırlığında oldukları tespit edilen üç P K K, Y P G'li terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı Fırat Kalkanı bölgesine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen üç P K K Y P G'li teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Fırat Kalkanı bölgesine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen üç P K K Y P G'li terörist, kahraman komandolarımızın, kahraman komandolarımızın başarılı operasyonuyla etkisiz hale getirildi. Operasyonda teröristlere ait iki barınak ve bir mevzide tahrip edildiği ifadelerine yer verildi.